Evet dedi. <laughs> Gittik orada arasa.
Ya beyler şimdi olayı sulandırıyorsunuz da 30 milyonluk bir camia bir Portekizli antropoza girmiş bir hoca tarafından heba edildi.
Hocam safra kesesi ameliyatını anlatır mısın? Doğru söylüyorsun.
Ediliyor. İşler iyi gideceğine kötü gidiyor.
Ne yaparsın? Fenerbahçe'nin başkanısın.
Şu anda mı?
Şu an Ali Koç'sun. Ne yaparsın?
Çok basit. Çok basit.
Tazminat rakamını düşürmeye çalışırsın.
Ne yaparsın?
Gelmiyorsun. Tazminatta uzlaşalım. Liderler bazen kolu keserler.
Peki kimi getiriyorsun?
Ekonomide bazen bütün vücuda saracaksa kangren kolu kesersin atar.
Kimi getiriyorsun hocam? Fenerbahçe pozitif bir etki açacağına inanıyor musun mesela? Şimdi soru soru cevap gidelim.
Çok güzel. Sen sor, ben cevap vereyim.
He? Gider mi sence?
Muhtemelen Kartal gelecek.
Mourinho'nun yerine dere ağzındaki çaycıyı, odacıyı, torbacıyı
İsmail. Hayda.
Hocam yapmayın ya.
koy. Ya sana fikir özgürlüğü var ya.
Hocam. Hocam ama bir şey söyleyeceğim.
Ya hocam bu fikir de fikirdir ya.
Çok ayıp ediyoruz.
Bu ne ya?
Hem Ali Başkan'a hem
Peki,
Çaycı falan dedin yani
Mourinho'ya yapmayın. Ne
peki,
ya.
olur hocam ya.
peki sevgili kardeşim İsmail Kartal geçen
Oo.
Bravo.
sene 16 haftanın sonunda kaç puan toplamış? Üstelik Galatasaray'a yenilmeden.